Aklında fiyat var mı?
Yani 2,5 ama sen yine de çok da anlamam.
2,5. Bir tane oyun çok güzel.
Last of Us mı?
Hı-hı.
Ama çok temiz.
<laughs> Okey. Eğer siller temizse NBA 18, Horizon Dawn Zero, FIFA 19, Battlefield Hardline. Burada bir tek FIFA 22 var PlayStation 5 için. 1500 dersen düşünürüm.
1500.
Hı?
En son ne olur?
1500.
1500.
Temizse ama çizik olmayacak.
Bir bak abi.
Çizik.
Var mı?
Vallahi. Bakmak ister misin bir?
Tabii abi ben temizledim ama.
Şöyle kendin bakarsın. Işığı şöyle yansıtırsan daha net görünecek.
Ver.
Orada kılcallar. Okey. Var bunda da 2. 1, 2. Şurada.
Şurada.
Aha, evet. Temizliğin çıkmadı şu ana kadar. Last of Us dediğin gibi temiz.
Şimdi ne olur?
1-200 teklif edeceğim.
Tamam.
Okey misin? Tamam. O zaman bir gider pusulası dolduracağız.